Arkadaşlar merhaba. Sorun çözümümüzde şöyle bir cihazımız var. Monster marka. Bu cihazımızda 2 adet hard disk var. NVMe hard disklerden 2 adet hard diskimiz var. Şöyle gösterebilirsem BIOS'unda. Şöyle 2 tane hard diskimiz var. Bunlardan bu 500 GB'lık olana biz Windows'u kuruyoruz. Her şey çok güzel. Bilgisayarımızı birinci başlatışta flaşı söktükten sonra bilgisayarımızı yeniden başlattığında da her seferinde kendisi BIOS ekranına, şu ekrana otomatik geçiyor. Yani kurulu olan Windows'a hiçbir şekilde geçmiyor. İşte bu videomuzda bu sorunun çözümü hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Arkadaşlar çözüm olarak da tabii biz bilgisayarımızı değiştirdik. Farklı bir bilgisayarda yaptık. Şöyle şu 512 o bahsettiğim flash bu bilgisayarda da aynı sorunu yaptı bize. Burada da flash'ı takıyoruz, kuruyoruz. Bilgisayarımızdan flash çektiğimizde Windows'un açılması gerekirken her seferinde BIOS ekranına geçiyor. Bu az önceki Monster cihazı da aynı hatayı yaptı. Bu Asus marka cihazı da aynı hatayı yaptı. Biz bunu şu şekilde çözdük. Şimdi kıymetli arkadaşlar, ben bunun kendi hard diskini şu SATA M2 hard diskini formatladım. Bu bilgisayarda gayet güzel kurdum. Sorun yoktu. Daha sonra bu benim arıza veren, kuramadığım hard diski de bu bilgisayara ikinci olarak taktım. İkinci hard disk olarak taktım. Şöyle bir dönüştürücü buldum. M2 olduğu için, tek yuvası olduğu için yapamadım ben bunu. USB'den dönüştürücü buldum. Şu M2'yi de kuramadığımız M2'yi de buna taktıktan sonra ben bu bilgisayardaki sağlam olan diski, çalışan diski buna klonladım. Direkt klonladım. İşte bu Clonezilla, Acronis ve benzeri klonlama programlarıyla olduğu gibi direkt klonladım. Ben burada Clonezilla'yı kullandım kıymetli arkadaşlar. Dedim ki sağlam olan şu hard diskteki bütün verileri, disk bölümlerini bu bendeki yapamadığım diske olduğu gibi klonla dedim. Ve klonlama bitti. Şimdi deneyeceğim bakalım. Daha önce resetleme yapan diskimi. Şimdi nasıl bir sonuca ulaştım? Beraber kontrol edelim. Diskimizi taktık arkadaşlar. Cihazımızın açma kapama düğmesiyle şöyle, cihaz dağınık olduğu için şöyle düğmesine bastık. Cihazımızın açılmasını bekliyoruz şimdi. Şurada BIOS'a geçiyordu normalde. Direkt BIOS'a geçiyordu ama evet, klonlama sonrası görmüş olduğunuz gibi bu diğer cihazlarda kuramadığımız şu diske klonlama yapacağız ve bu şekilde artık kullanabileceğiz. Normalde USB ile format attığınızda kesinlikle olmuyor arkadaşlar. <clears throat> Peki sebebi ne? Arkadaşlar şunu fark ettim ben. Format atarken diski sildiğimizde bir 100 MB'lık bir boot sekmesi oluşuyor ya disk içerisinde. Bu diskte oluşmuyor. 300 MB gibi bir şey oluşuyor.
İşte biz bunu oluşturamadığımız için boot edemiyor cihaz. Biz de dedik ki madem öyle dışarıdan kurulum yapamıyoruz, klonlayalım. Şu sağlam diskimiz olduğu gibi bunu atalım dedik. Klonlamayı yaptıktan sonra da bu başarıya ulaştık arkadaşlar. Peki klonlamayı nasıl yapabiliriz? Bir de onu göstereyim ben size.
Arkadaşlar, Clonezilla için bir USB diske ihtiyacınız var. Clonezilla'nın uygulamasını bu USB'ye hazırlayacaksınız. Bilgisayarınızı benim yaptığım gibi USB ile başlatmanız gerekiyor. İşte şu şekilde Ventoy ile yapabilirsiniz. Detaylara girmeyeceğim. Ventoy ile Clonezilla hazırlama yazdığınızda zaten internette birçok kaynağımız var. Buradan Clonezilla dediğimiz programın ayarlarını yapmamız gerekiyor. Açılışta bir takım benim seçtiğim ayarlarla karşınıza birazdan göstereceğim klonlama ekranı gelecek. Buradaki bizim amacımız ne? Bir diski başka bir diske olduğu gibi kopyalamak. Her şeyiyle, bütün bölümleriyle çalışır haldeki diski biz öbür diske kopyalayacağız. Bu format atamadığımız şu diski kopyalayacağız ki ne yapalım? Diski tekrar kullanabilelim. Amacımız o. Clonezilla'mızda ISO dosyasını farklı bir yerden indirip bu USB'ye attıktan sonra işte başlattık. Dil seçenekleri, klavye seçenekleri ve benzeri kısımlar. Buraları geçiyoruz. Clonezilla'da bakın burası çok önemli. Bak, bir disk veya bölüm için disk veya bölüme doğrudan çalış. Bunu seçmeniz gerekiyor. Diskten diske atacağımız için. Çeşitli seçenekleri var. Diskten kalıba, kalıptan diske ve benzer. Ama biz ne yapacağız? Diskten diske atacağımız için bunu seçtik. Acemi modu dedik. İşte burada da yerel diskten yerel diske klonlama dedik. İşte şimdi bize kaynak diskimizi, işte bak kaynak diskimiz bizim burada. Tabii bizim şu anda tek disk olduğu için şu anda sadece bir diski görüyorum. Bu bizim kaynak diskimiz ne olacak? Çalışan hard diskimiz neyse, formatta atılmış kullanılan neyse onu seçeceksiniz burada ilk ekranda. Sonra hedef diskinizi seçip klonlamayı başlatıyorsunuz. İşte burada da zaten sizin hedef diskiniz gözükecek. Burada benim flash bellek olduğu için onu gördüm. Ve bu şekilde sonuçlandırabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Kolay gelsin.